Ana yelkeni almaya hazır olun.
Trim'e yap.
Ana yelkeni al. Al Emine.
Sol trime yap. Bir dakika. Kemal iskele nasıl? 50.
Dikkat. Tam 10 saniye. 40 saniye.
Ben bir şey görmüyorum.
İskele boş. Rahat ol.
İskele boş, böyle devam et. Bu hatta kal, bu hatta kal.
İskelede hiç kimse yok. İskelede hiç kimse yok.
30 saniye.
Bu gene tramol alacak. 20 saniye biraz iskele yap Erman.
Böyle kal, böyle kal.
Böyle kal diyor, tamam.
Devam et böyle. 15. 10.
Gir Erman. Ortaya gir.
Çıkabilirsin, rahat rahat çık. Rahat rahat.
Kırmızı var. Döndü o. Döndü. Dönmedi. Dönüyor. Dönüyor. Evet.
Trapeze.
Sol trime yap.
Sen de.
Güzel, güzel. Devam öyle. Kemal sen yine kal biraz orada. Sürpriz numara yapar olur.